Dinlerken, dinlenirken de sohbet edebiliriz yani Mehmet'im. Bismillah diyelim. <clears throat> Dünya sevgisi, dünya muhabbeti diyorlar ya. Avam takımı ve esfelin ve emmareler dünya deyince bu küre olarak bakıyorlar. İçindekiler de lanetli. Yani bir insanın takım maç böyle kovalıyor, siyaset kovalıyor. Bak parti değil. Bizimkisi ne Tayyip Erdoğan sevgisidir, muhabbetidir. Allah bir kulu sevince e, sevdiği kula o kulu da sevdirir. Bizimkisi bu. Ben A K P'yi falan bırak, öyle bir şeyim yok, derdim yok. Tayyip Erdoğan olmazsa kim olsa bakacağım. Namazlı, niyazlı, dürüst insan kimse ona vereceğim. Yani diyelim ki bu Türkiye'de Tayyip Erdoğan önceki durumları düşün. Özal'a veriyorduk değil mi? Erbakan'a veriyorduk değil mi? Hatırladın oylarını. Yaşın gereği. Neden? İslam'a en yakın kimse ona vereceksin. Kitap bunu emreder. Öyle yok işte bilmem ne diye cevap yok, oy verilmez. Her neyse bak, dünya muhabbeti, dünya sevgisi nasıl bir şey? Çoğu insan bunları bilmiyor. Cehalet çok kötü bir şey. Kalp çalışmazsa unutma, mürşide bağlantı yaşanmamıştır. Gerçek manada mürşidden bağı yoktur. Bunu unutma. Olduğu zaman kalp çalışır, kalp çalışana da ilim, hakikat kalbe nakşedilir. Tarikat-ı Nakşibendi'nin özü böyledir Mehmet'im. Şimdi dünya sevgisi deyince ahmaklar küre olarak bakıyorlar. Ben dünyaya muhabbetim yok diyorlar. Bak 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 bak. Halbuki maç, futbol diyoruz ya da başka böyle spor dalı değil mi? Bunlar o dünyaya muhabbettir. Siyaset dünyaya muhabbettir. Arabalar, arabalar böyle dünyaya muhabbettir. Yani alışverişler bilmem dünyaya muhabbettir bunlar. Anladın? Dünyaya muhabbet yani yerde küreye değil ya. Bir yeşilliğe geçiyor insan yani yani hayranlığı böyle hem e, tabiatına olsun hem şeyine, yaradandan uzak. Hayran hayran işte dünyaya muhabbet acayip bir şeydir. Bu dünyaya muhabbet, düşün şimdi çalıştır saksını, Allah'a muhabbetin önünde büyük perdedir. Neden? Düşün şimdi. Kalp bir tanedir. Gönül bir tanedir. Sen dünyaya muhabbetin var ya, Allah Azze Celle olamaz. Allah şirkçileri sevmez. Yani Allah Celle Celaluhu e, kaidesi kurallarını koymuştur. O kendinden başkasının dorukta sevgisi, muhabbetini e, haram kıldı. Şirk kıldı. Böyle anla. Öyle anla. Gördün mü? Yani hem bunu seviyorum hem de Rabbimi seviyorum. Olmaz. İlah olarak Allah'tan başka hiçbir şey sevilmez. İşte muhabbet de insanda böyle şaka gibi geliyor ama bu böyle dediğim gibi şeylere muhabbetlendiği zaman o kalp Allah'a muhabbetlenemez Mehmet. O büyük perdedir.
Dil Allah demek zorunda. Ne diyecek? Ne diyecek? Şimdi bugün örneğin gençlik başladı demiyor. Demiyor. Niye? Analar babalar iyice bozulduğu için demiyor. Yarın ne olacak biliyor musun? Ben İslam İslam inanmıyorum kardeşim diyen kaynayacak. Onların da nesli buna getirecek. Bak e, böyledir. Yani her geçen gün bozulma olacak. Ha müminler, hidayetliler hidayetlerini korudukça daha çok rahmetten istifade edecekler. Daha çok Allah'ın affına girecekler. Daha çok muhabbetlenecek. Bak bu da güzelliktir. Ama dünya o duruma gidiyor. Yani bir önceki neslin yaşlandığı ya çocukları bozuldu. Bugünün çocuklarında böyle tuhaf tuhaf inanışlar var. Moda yapmışlar. Bilinç yok çocuklarda. Şuur yok çocuklar. Neden? Bunun kabahatlisi çocuklar da var ama değil. Ana babadan kaynaklanıyor. Ana babalar da aynıydı ama söyleyemiyorlardı. Bugün moda yaptıkları için tuhaf tuhaf bir şeyler söylüyorlar. Çocuklar bilmem ne inancına girmiş. Sebebi bu. Şimdi düşün Mehmet'im. O çocuk büyüdüğü zaman onun çocuğunu bir düşün şimdi. Direkt inkar edecekler. İslam'dan nefret ediyorum diyecekler. Sizin anlattığınız Allah'tan nefret ediyorum diyecekler Mehmet'im. Diyecekler maalesef. Ama sen kendini koru, aileni koru. Zaten toplum bireyden başlar ya, sen koru. Senin gibiler de koruduğu zaman Allah dinini koruyor ya, arada sizi de kurmuş olacak. Uyanık ol. Uyanık ol. Kalbin devamlı muhabbette olsun. Nasihatte olsun ki ancak böyle korunuyor insan. İbadet bu zaman ibadetini yapan kim? Sensin ya. Seni ibadet koruyamaz. Mehmet'im akıllı ol. Allahu Ekber diyorsun, çarşı pazardasın. Zikre oturuyorsun, kafa başka yerlerde. Allah Celle Celaluhu hassas sevmiyor, sevmiyor. Anladın? Sevmiyor. E şimdi bir, bir sığınak gibi düşün şunu. Allah'ın sevdiği yanı var mı? Var. Ama sevmediği de çok ama alametler var mı? Var. Allah Celle Celaluhu teraziye koyuyor. Anladın? Hidayet öyle güzel bir şey. Hidayetini korursan bu incelikleri Allah sana öğretecek. Mürşit üzerinden. Tarak tarikatın lezzeti burada. Tarikatın güzelliği burada, burada Mehmet'im burada. Öteki türlü san babam san. Zan yap yap yap. Yaş olacak altmış yetmiş iş bitecek. İnan bana pişmanlıktan başka elde hiçbir şey olmayacak. Ha, kemalete giderken kemalete ulaşamasa da insan pişmanlık olacak ama e, gururlu ve vakarlı olacak. Allah Azze Celle'ye dönük olduğunu çünkü bilincinde olacak. Ama şimdi Rabbini bilemeyen, nefsini bilemeyenin yaşlandığını bir düşün Mehmet'im. Perişan olacak, perişan. Anladın? Bu dünya boş, gerçekten boş. Anladın mı? Bu dünya gerçekten imtihan dünyası. Nasıl yaşarsan unutma Mehmet'im. Öyle yaşlanacaksın ve o yaşlılıktan ruhun öyle kabzedilecek. Şimdi anladın mı? İmansız ölen öleni.
Yani bir Allah böyle var demekten o kabul etmiyor Allah. Şartları var, şartları. Bak İslam'ın şartlarını koymuş, imanın şartlarını koymuş, şartları var. Bunları yaşantına sokamazsa insan perişan olur, perişan. Anladın mı? Çünkü neydi tuzak, büyük tuzak neydi? Avam ve sofenin ahmakları delaletine satın alıyorlardı. Avamı ölçü alıyorlar. Avamı, avamı. Bugünün az ibadet eden salağı avamı ölçü alıyor. Anladın mı Mehmet'im? O yüzden delalete satın alana alana. Şeytan fazla çalışmıyor bile ha. Öyle düşün. Şeytan fazla kendini yormuyor. Şeytan örneğin diyelim ki iki yüz yıl önceki Müslüman da çok zorlanıyordu. iki yüz yıl önceki e, devirde aşikar günahlar böyle değildi. E, insan hidayetini koruyabiliyordu. İslam'ı yani dinini koruyabiliyordu, sakınabiliyordu. Şeytan çileden çıkıyordu. Bugün öyle bir şeysi yok. Artık imanlar öyle bir şey olmuş ki ok yaydan çıkıyor ya, aynı oğlum, aynı, aynı. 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 Yani şeklen Müslüman çok, kalben Müslüman yok Mehmet'im. Sebebi bu. Gerçek İslam böyledir. Gerçek İslam'da insanın kalbi Allah der. Allah Azze Celle de kuluna ehl-i sünnet inancını nakşeder. Gerçek İslam böyledir. O zaman insan kendinin ne kadar Rabbel Aleminden uzak olduğunu, Resulullah'tan gerçekten uzak olduğunu anlayabiliyor. Öteki türlü işitiyorlar, İçeri girerken emmare ve eserin nasıl da makine gibi de virüslü ya, e bunu alıyorlar, kendilerince bir daha yorumlayarak kendilerini aklıyorlar, avama bakıyorlar, etrafına bakıyorlar. Aha buna dedi, şuna dedi, buna dedi. Üzerlerine almıyorlar. O yüzden ıslah olmuyorlar. O, o Abdülhakim kardeşim yaklaş bakalım. Nereden gördün sen beni?
Şeyden görme. Ha o gel de nasip oldu.
He, nasip oldu he? Ha, maşallah diyelim sana.
Evet.
Ben de yürüyüş yapıyorum kardeşim benim. Hak ile batın arasındaki farkları e, müşahede ede ede yürüyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İşte o yüzden insan e, eşrefi mahlukat değil, e, ne oluyor? Esfeli safilin oluyor. Çünkü şaka gibi kalpte dünya, dünyanın işleri güçleri yığılmış. O kalp Allah'a dönemez. Nasıl delil verelim? Şöyle verelim. Dürüst olan insan senin gibi Allahu Ekber dediği zaman namazda vaktinde kılarken görüyor, uyanıyor. Aklının, kalbinin başka yerlerde gezdiğini Allah ona gösteriyor. Gösteriyor. Zikre oturduğu zaman E, üç Allah'tan sonra kafanın, aklın başka yerlere gittiğini görüyor. İşte hakikat böyledir. Aptal ahmak da kendini iki ibadetten kandırabiliyor. Çünkü neden, bir daha söyleyelim. Bu insanların özelliği kesinlikle peygamberi tanımıyorlar, sahabeyi tanımıyorlar. O yüzden ne yapıyorlar? Avama bakıyorlar. Avama göre, avama bakan kendini evliya görüyor. Kaide böyledir. Halbuki peygambere, e, sahabeye e, okumuyor, siyer bilmiyor, e, onlara bakamıyor. E, kime? Sadat-ı kiramlara. E, bakıyor, iki gün sonra patlıyor, çatlıyor, otobüse mutlu mutlu geri dönüyor. Şen, şen şatrak. Neden? Kurtuluyor. Nefis ondan kurtuluyor. Çünkü nefis onu gördüğü zaman ne yapıyor? Darlanıyor. Veli'yi görüyor, darlanıyor. Bir hoş oluyor bir an. Ruh o. Ama o hoşluk beş dakika, e, bunalımda gezme menzilde yüz beş dakika. Bunları biliyor mu? Bilmiyor. Ne dönüyor? Bilmiyor. Cahillik işte felakettir. Avam da kaldığın zaman, yani delaletli de kalırsa Mehmet'im, kalbine bunlar gelmez. Bu şimdi geldiği zaman kalbe, kişiye gelmesi lazım. Her kimsenin aynen sana gelen gibi gelmesi lazım. Senden işitip de çalanlar var ya, var ya onlar, bir de aldığını zannedenler var. Onlar da bürünüyor işte. Onlar da orada hata yapıyor. Şimdi geldi misafirimiz, bakalım kardeşten oturalım biraz inşallah. Hem de dinlenelim.